Agalar, kanala hoş geldiniz. İki farklı senaryo çizeceğim. Kız arkadaşınızla kafeye gittiniz, oturuyorsunuz. Ama sürekli telefonuna bakıyor. Takip ettiği ünlünün Instagram'ına giriyor, hikayelerde geziyor, WhatsApp'ta gelen mesajlara cevap veriyor. Herhangi bir bildirimde hemen oraya bakıyor. Bir tek ilgilenmediği şey var, o da anı yaşamak ve sizinle ilgilenmek. İlgilendiği zamanın yarısındaysa sizin telefonunuzu alıyor, karıştırıyor. Eve gittiğiniz zaman şifrenizi istiyor, mesajlarınıza bakmak istiyor, sizin takiplerinize bakıyor. Böyle bir sevgili. Dışarı çıktığında neden bana haber vermedin? Markete gittiğinde neden bana söylemedin diyor. Kız arkadaşının bütün günü Instagram'da gezerek veya Netflix izleyerek geçiyor. Günde sana bin beş yüz otuz altı kere trip atıyor. Sen dışarıda pikniğe gidelim, spor yapalım, koşuya gidelim, ne gerek var Starbucks'a gidelim diyor. Gitme sebebi de hikaye çekmek istemesi. Ama sen hayatını değiştirmek için kararlısın. Akşamları erken yatıyorsun, sabah erken kalkıyorsun. Artık sabahları kalkar kalkmaz o sahte gerçekliği, Instagram'ı izlemeyeceğim, telefona hiç bakmayacağım, kaçırdığım hiçbir şey yok diyorsun. Sabah kalkar kalkmaz spor yapacağım, soğuk duşa gireceğim diyorsun. Sonra bir bakıyorsun sabah günaydın yazmadığın için trip yemişsin. İkinci senaryo. Sabah bir kalkıyorsun veya kız arkadaşın seni kaldırıyor. Hadi koşuya gidelim diyor. Veya spor salonuna gideceksen ben de seninle geleyim diyor. Potansiyelini ortaya çıkarmana yardım ediyor. Seni destekliyor. Hata yaptığın zaman seni yargılamıyor. Telefonunun şifresini istemiyor. Senin kimleri takip ettiğin umurunda değil. Çünkü sana güveniyor. Biliyor ki aldatacak kişiyi ne yaparsan yap durduramazsın. Bu arada aynı dediğim şey kızlar ve onların erkek arkadaşları için de geçerli. Senden daha düşük seviyedekilerle takılma sebebin senin özgüven eksikliğin. Kendini onlarla aynı seviyede görmüyorsun. Senden daha üst seviyede olduğunu düşündüğün biriyle sen kendi mentaliteni değiştirmedikçe asla bir araya gelemeyeceksin. Asla o kızı tavlayamayacaksın. Çünkü senin mentaliten sana sürekli diyor ki sen onunla aynı klasmanda değilsin. Sen onun kalemi değilsin. Sen bunu beynine kazıdığın zaman bu senin gerçekliğin oluyor. Onun yanında kendini daha tedirgin hissetmeye başlıyorsun. Daha özgüvensiz hissetmeye başlıyorsun. İşte bu yüzden senin daha altında olduğunu düşündüğün, senden daha düşük seviyede olduğunu düşündüğün herhangi bir kızı tavlaman veya herhangi bir erkekle veya kızla arkadaşlık yapman daha kolay. Çünkü daha özgüvenli oluyorsun. Agalar her zaman kendini daha üst seviyeye çıkaracak erkek veya kız agalarla beraber olurlar. Zihninizin sizi korkutmasına izin vermeyin. Şunu bilin. Gündelik hayatta korktuğumuz şeylerin yüzde doksan dokuzu sahte. Gereksiz yere korkuyoruz. Aslında bu çok uzun bir konu ama yediklerimiz, içtiklerimiz, izlediklerimiz, maruz kaldığımız bu toplum bizi korkak yapıyor. Duygularını bir kenara bırak demiyorum. Duygularını bir kenara bırakmak, yok etmek imkansız. Yapman gereken şey duygularının olduğunu bilmek ve onları kontrol etmek. Duygularımız, özellikle zihnimiz çok karmaşık. Modern bilimin bilincimizin ne olduğu hakkında hiçbir fikri yok. Ama bildiğimiz birkaç şey var. Herhangi bir senden üst olduğunu düşündüğün bir kızla konuşurken kendini özgüvensiz, yetersiz hissediyorsun ve yetersiz hissetmen, özgüvensiz hissetmen senin vücudunda adrenalin hormonu salınmasına sebebiyet veriyor. Adrenalin hormonu salgılanınca vücudundan kan çekiliyor. Kendini daha tedirgin hissediyorsun. El ve ayak hareketlerin uyumsuz oluyor. Göz teması kurmakta zorlanıyorsun. Konuşurken bile Çekiyorsun? İşte bunun sebebi özgüvensiz olman. Şimdi siz kendinizi onun yerine koyun. Karşınızda özgüvensiz, özgüvensiz olduğu için de size tedirgin hissettiren, hareketleri rahat olmayan tedirgin biri var karşınızda. Nasıl hissedersiniz? Rahat olun. Hayatta nerede olursa olsun abartılı tepkiler vermeyin. Sakin ve soğukkanlı olun. İnsanlar sizin yanınızda kendilerini daha iyi hissetmeye başlayacaklar. Sizi yukarıya çekecek, hayallerinizi destekleyecek biriyle birlikte olmak sizi hayallerinize çok yaklaştırır. Elbette istediğin biriyle birlikte olmak için senin de belirli şeylere sahip olman gerekir. Bu yeni bir şey değil. Bizim genlerimizde var ve bu on binlerce yıldır böyle. Atalarımız zamanında, avcı toplayıcı dönemlerde en bilgili, en sağlıklı, en atletik, en güzel kızları kabilenin en zayıf üyesi değil, her zaman aga alırdı. Çünkü ikisinin de hayatta kalmaları ve soylarını devam ettirmeleri gerekiyordu. Bu yüzden hormonları bile birbirlerini çekerlerdi. O günden bugüne çok bir şey değişmedi. Ne demek istiyorum? Evet, reddedilmekten korkmayın. Açılın, reddedilin. Reddedildiğiniz zaman üzülmeyin. Demek ki birbirimiz için uygun değilmişiz, olmaması gerekiyormuş deyin. Ama bir kıza açıldınız, reddedildiniz. İkinciye açıldınız, reddedildiniz. Üçüncüyle gittiniz, konuştunuz, reddedildiniz. dört, beş, on. Artık sorun o konuştuğunuz on kızda değildir. Bilin bakalım kimdedir. Ben şu an bütün duygularımı kenara bırakıyorum ve biyolojik olarak konuşuyorum. Aslanlarda da böyle, maymunlarda da böyle, kangurularda da böyle. Eğer o erkek sürekli reddediliyorsa demek ki genetik özelliklerini sonraki nesillere aktarmaya uygun değildir. Kadınlar her zaman sosyal statüsü yüksek erkekleri tercih ederler. Bu yeni bir şey değil. Bu binlerce yıldır böyle. Kadınların da atalarımızdan aldığı genler böyle. Bu hiç değişmedi ve bu en doğal hakları. Kadınların çocukları olur. Kadınlar çocuk yaparlar ve çocuk yaptıktan sonra daha bağımlı hale gelirler. Daha bağımlı hale geldikten sonra da doğal olarak işe yarar bir erkeğe ihtiyacı var. Rasyonel, mantıksal ve biyolojik bakış açısıyla hepimiz hak vermeliyiz. Bu hayvanlarda da böyle. Doğal seleksiyon, reddedilme korkusu da diğer hayatınızdaki korkuların yüzde doksan dokuzu gibi gerçek değil. Bugün endişelendiğin bir şey sana yarın çok komik gelecek. Şimdi eğer okulu falan bitirmişsen veya liseyi bitirmişsen, üniversitedeysen veya çalışıyorsan ortaokulda aldığın matematikteki kötü puanını hatırla. O an, o yaşında sana cehennemdeymişsin gibi hissettirir. Annene ne diyeceksin, babana ne diyeceksin, hayatın mahvoldu. Bütün gün huzurun kaçar. Ama şimdi yirmi otuz yaşlardaysan veya daha yaşlıysan git ailenle bunu konuş. Bunun esprisini yapacaksınızdır, güleceksinizdir. Veya aynı şekilde on dört on beş yaşındayken lise döneminde, liseye yeni başladığın zaman bir kızdan reddedildiğinde dünyalar başına yıkılır. Şimdi o anı aklına geldiği zaman gülersin, sana çok gülünç gelir. Gerçek bir aga reddedilmeyi reddedilme olarak görmez. Biz birbirimize uygun değilmişiz der. Gördüğüm kadarıyla buna bazı insanlar katılmasa da çocuğun yetiştirilme şekli onun hayatını şekillendiriyor. Çocukken ailesi tarafından sevgiyle, cesaret verilerek yetiştirilen çocuklar kızlara veya erkeklere çok rahat bir şekilde açılabiliyor. Ve reddedildiği zaman hiç özgüven kaybı yaşamıyor. Ama öfkeyle, bağırmayla, stresle, anksiyete ataklarıyla büyütülen çocuklar büyüdükleri zaman çok daha zor açılıyorlar. Çok daha özgüvensiz oluyorlar ve sevgiyi hak etmediklerini bile düşünüyorlar. Bunu yıkabilirsin. Kesinlikle kolay demiyorum. Git yarın yap, yapamazsan senden bir cacık olmaz olayı değil. Çok zor Olduğunun farkındayım. Çok zor olduğunu biliyorum. Ama daha da iyi bildiğim bir şey varsa yapabileceğinizden eminim. Sizden daha iyi insanlarla birlikte olun. Sizi yukarıya çekecek insanlarla birlikte olun. Sizi destekleyen pozitif insanlarla birlikte olun. Sonra kanala geri gelin, yorum olarak hayatınızın değiştiğini yazacaksınız. Yalnız kalmaktan korkmayın. Yeter ki sizi aşağıya çekecek negatif sevgiliniz olmasın, arkadaşınız olmasın. Hayatınızı mahvederler. Yalnız kalma korkusuyla toksik sevgililer yapmayın, toksik arkadaşlıklar edinmeyin. Dediğim gibi bir kıza açılmışsınızdır, reddedilmişsinizdir. Çok normal. iki, üç, dört, beş bu böyle gidebilir. Hiç sıkıntı yok. Ama belli bir süreden sonra hala hiçbir kızı tavlayamamışsanız dediğim gibi sorun bence onda değildir. Tahmin edin kimdedir? Evet, kesinlikle sizi yukarıya çekecek daha pozitif insanlarla beraber olun. Ama kendinizi de eleştirin. Ben onu hak ediyor muyum? Ne dersiniz, yakında bir Discord kanalı kuralım mı? Bütün agalar, herkes özgürce birbirleriyle konuşur. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Yeni gelen videoları kaçırmamak için abone olabilirsiniz. İyi ki varsınız. Hepinizi öptüm ve kaçtım.